Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın ikinci bölgesinde Ernstgasse 19 numaradayız. Geçtiğimiz hafta uzun süredir beklediğiniz hamam ikinci Viyana'ya açıldı. Burası sadece hamam değil sevgili izleyicilerimiz. Hem hamam hem sauna. Pazartesi ve salı günleri sadece bayanlara hizmet veriyor burası. Bayan haricinde kimse giremiyor. Çarşamba ve perşembe karışık. Cuma ve cumartesi de sadece erkeklere özel sevgili izleyicilerimiz. Pazar günleri ise karışık. Küçük spor yapabileceğiniz yeri, saunası, hamamı, tuvaletleri, banyoları, duşları, dinlenme yeri, kafe bölümü. Her şeyi en ince ayrıntıya kadar düşünülmüş sevgili izleyicilerimiz. Avrupa'da, Avusturya'da büyük bir özlemdi Türk hamamı, Türk saunası. Genç ve girişimci iş adamımız Cevdet Bey çok güzel bir tesis açtı sevgili izleyicilerimiz ikinci Viyana'ya. Burası Ernstgasse 19 numarada. Aşağıdaki telefon numarasından ayrıntılı bilgiyi alabilirsiniz. Pazartesi, salı günleri bayanlara özel dedik sevgili izleyicilerimiz. Hamamı, saunası bayanlara özel hizmet veriyor. Arkadaşlarınızla birlikte burayı kapatabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. 7-8 kişilik grup olursunuz arkadaşlarınızla. Burayı özel kendinize kapattırabilirsiniz. Yine çarşamba ve perşembe günleri yabancılar ağırlıklı karışık sevgili izleyicilerimiz. Cuma ve cumartesi günleri de erkeklere özel hizmet veriyor. Yine erkekler için de iş adamları ya da arkadaş grubu, böyle düğün olacak gençler, evlenecek gençler arkadaşlarınızla birlikte düğün öncesi gelip hamamı kapatıp bizim örf, adetlerimiz, ananelerimiz gereği Türkiye'de nasıl oluyorsa burada da hamam sefası yapabilirsiniz. İşte özlemle beklediğiniz hamam, Türk Hamamı 2. Viyana'da açıldı. 2. Viyana'da Ernstgasse 19 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.